AIDS tedavisinde devrim yaratan antiretroviral ilaçların keşfi ve bu ilaçların geliştirilmesinde önemli rol oynayan bilim insanlarının hikayesini anlatacağız. Bu hikaye bin dokuz yüz seksenlerin başında Amerika Birleşik Devletleri'nde başlıyor ve modern ilaç endüstrisinin en büyük başarılarından birini konu alıyor. bin dokuz yüz seksen bir yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde genç ve sağlıklı erkeklerde nadir görülen bir tür pnömoni ve kaposi sarkomu vakalarının artışı gözlemlendi. Bu vakalar ilk olarak San Francisco ve New York gibi büyük şehirlerde rapor edildi. Bilim insanları bu vakaların ortak bir nedeni olduğunu fark ettiler ve kısa süre içerisinde H I V adı verilen yeni bir virüsün bu hastalıkların sebebi olduğunu keşfettiler. H I V, insan bağışıklık sistemini hedef alarak zayıflatıyor ve AIDS olarak bilinen ölümcül bir hastalığa yol açıyordu. bin dokuz yüz seksen üç yılında Doktor Luc Montagnier ve Doktor Françoise Barré-Sinoussi H I V'in ilk kez tanımlanmasını sağladı. Aynı yıl Doktor Robert Gallo ve ekibi H I V'in AIDS'e neden olduğunu doğrulayan önemli çalışmalar yaptı. Bu keşifler H I V, AIDS'in anlaşılması ve tedavisi için kritik bir dönüm noktasıydı. H I V'in tanımlanmasının ardından bilim insanları bu virüsün yayılmasını durduracak ve enfekte olmuş bireylerin yaşam süresini uzatacak etkili tedaviler geliştirmeye çalıştı. bin dokuz yüz seksenlerin sonlarına doğru antiretroviral ilaçlar adı verilen yeni bir ilaç sınıfı üzerinde çalışmalar başladı. Bu ilaçlar H I V'in çoğalmasını engellemeyi amaçlıyordu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Zidovudin adı verilen ilk antiretroviral ilaç piyasaya sürüldü. A Z T, H I V'in çoğalmasını engelleyen ve enfekte bireylerin yaşam süresini uzatan ilk ilaçtı. Bu ilaç başlangıçta büyük umutlar yarattı ve H I V AIDS tedavisinde çığır açıcı bir gelişme olarak kabul edildi. Ancak A Z T'nin ciddi yan etkileri vardı ve tek başına kullanıldığında H I V'e karşı yeterince etkili olamıyordu. bin dokuz yüz doksanlı yılların ortalarında bilim insanları H I V tedavisinde kombinasyon tedavisinin daha etkili olduğunu keşfettiler. Birden fazla antiretroviral ilacın birlikte kullanılması H I V'in çoğalmasını daha etkili bir şekilde engelliyordu. Bu tedavi yaklaşımı yüksek etkili antiretroviral tedavi olarak adlandırıldı. Yüksek etkili antiretroviral tedavi H I V enfeksiyonunu kontrol altına alarak H I V pozitif bireylerin yaşam kalitesini ve yaşam süresini önemli ölçüde arttırdı. H I V kronik bir hastalık olarak yönetilebilir hale geldi ve H I V AIDS ile yaşayan bireyler uzun ve sağlıklı bir yaşam sürme şansına sahip oldu. Antiretroviral tedavinin başarısı H I V AIDS ile mücadelede dünya genelinde büyük bir etki yarattı. H I V AIDS salgını milyonlarca insanın hayatını tehdit ederken antiretroviral ilaçlar sayesinde hastalık yönetilebilir hale geldi. Bu ilaçlar dünya genelinde milyonlarca insanın yaşamını kurtardı ve H I V AIDS'in yayılmasını önemli ölçüde azalttı. Luc Montagnier ve Françoise Barré-Sinoussi, H I V'in keşfi ve AIDS araştırmalarına yaptıkları katkılar nedeniyle iki bin sekiz yılında Nobel Fizyoloji ve Tıp Ödülü'ne layık görüldü. Onların çalışmaları modern tıbbın ve ilaç endüstrisinin en büyük başarılarından biri olarak kabul edilmektedir. H I V AIDS ve antiretroviral tedavinin doğuşu, bilimin ve tıbbın gücünü gözler önüne seren bir başarı öyküsü. Bu hikaye, insan azmi ve bilimin neler başarabileceğini gösteren etkileyici bir örnektir. Antiretroviral ilaçların keşfi ve geliştirilmesi, modern ilaç endüstrisinin en büyük başarılarından biri olarak tıp tarihine geçmiştir. Bu hikaye, Tıbbın Hikayeleri serimizin bir parçasıydı. Umarım bu ilham verici hikayeden bizim kadar etkilenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde başka bir tıp hikayesiyle görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.